Şimdi size en yeni ürünümüz olan P V C kaplı karbon keçe ürünümüzün sigara dayanımını testini göstereceğiz. Bu ürünün kullanım amacı dışarılarda işte çadır kumaşı olarak, tente kumaşı olarak hem su geçirmezlik hem de yangın yalıtımıyla, yangın yalıtımını sağlamak amacıyla içinde kullanılan keçe karbon keçe olup bin dereceye kadar çok rahat dayanmaktadır. Şuraya. Gördüğünüz gibi herhangi bir yanma yok. Şimdi bir de çakmakla deneyelim. Kayıt şimdi. Şimdi çekiyorsun alevi. Gördüğünüz gibi alev ilerletmiyor ve yanmıyor.